Bu videoda da dikkatimizi artırmanın, odağımızı daha güçlü yapmanın, konsantrasyon yeteneğimizi daha da yukarılara çıkarmanın yollarını arayacağız ve neden böyle problemler yaşadığımızı konuşacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Galatasaray Üniversitesi'nden Alperen Kemal. Söz verdiğim gibi Şampiyonların Yolunda her cuma olduğu gibi tekrardan karşınızdayım. Hatırlarsanız konular yetişir mi videosunda aslında etkili öğrenmekten bahsetmiştik ve konunun videonun başında etkili öğrenmenin bilgiyi dikkatli bir şekilde karşılamak ile başlayacağını söylemiştik. Aslında o video şu noktada eksik kalıyor. Yüksek dikkatten bahsedip direkt geçiyorduk ve yorumlarda sizlerden dikkat konusunda geri dönüşler aldık. Şimdi temelde iki tane soru var. 1. Neden odaklanamıyorum? 2. Dikkatimi artırmak için neler yapabilirim? Bu iki soruyu cevapladıktan sonra daha güçlü bir şekilde devam edebileceğiz. Aslında ilk sorunun cevabı basit. Bazı kişisel sebeplerden sonra genelde ilgisiz, isteksiz olup niçin çalıştığını bilmeyip ders çalışma motivasyonu bulamama şeklinde görülen dikkat toplama problemi. Diğer bir nedense hepimiz aslında 17, 18, 19 belki kimimiz 20 yaşında insanlarız ve enerjimiz cidden yüksek. Biz bu yaşlarda oturup da ki zaten TYT'nin süresi de uzatıldı. 165 dakika boyunca Tyt, 180 dakika boyunca Ayt başında durup 3 saat boyunca kaleme kağıda sabretmemiz gerçekten zor oluyor. Sabır yeteneğimiz düşük olduğu için de aslında dikkat toplama problemi yaşayabiliyoruz. Ama malumunuz bizim şampiyonların yolundaki mindsetimiz bu saydığım etkenleri birer bahane olarak görmek değil, onları ortadan kaldırılacak 3-5 tane basit sebep olarak görmektir. İşte tam da bu mindsetle, tam da bu bakış açısıyla ikinci soruya cevap aramaya başlıyoruz. Yani konsantrasyon gücümü nasıl artırabilirim? Şöyle ki dikkat dağınıklığı zaten önlenebilen bir rahatsızlıktır. Belki bazılarınızın daha önceden de duyduğu, benim sınav senemde uyguladığım ve sınav senemden sonra özel ders öğrencilerime koçluk verdiğim öğrencilerime de uygulattığım 3-5 tane basit yöntem var. Hepinizin de uygulayabileceği. Bunlar sayesinde cidden bu dikkat dağınıklığı problemini ciddi şekilde azaltabiliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim, sınava 5 kişilik bir çalışma grubumla çalışıyordum ve her hafta pazar günleri toplantı yapıyorduk. Bu toplantıda her haftaya şu şekilde başlayacağımızı konuşuyorduk. Bu hafta benim sınavdan önceki son haftam. Bunu bir örnek olarak söyledim ama sınav hazırlık sürecinizde birçok noktaya uygulayabileceğiniz gerçekten basit ama etkisi yüksek bir tekniktir bu. Nasıl yani? Yarın Tyt denemesine gireceksiniz varsayıyorum. O sizin girdiğiniz son Tyt denemesi gibi. Veya birazdan kendiniz normal bir soru çözümü yapacaksınız. O sizin çözdüğünüz son test gibi çözün.
Tabii ben bunları söylerken aranızda illaki bazılarının aklına şu geliyordur. Bir şeyi son defa yapıyormuş gibi yaparsam her seferinde bu benim stres seviyemi artırır. Daha da olumsuz bir şekilde bana geri dönüş yapar diye düşünüyorsunuzdur. Ancak emin olun bunun getirileri götürülerinden daha fazla. Çünkü bir işi son defa yapıyormuş gibi yapmak ona daha önce yaklaştığınız bakış açısına göre şöyle bir fark sunuyor. Daha önceden fark edemediğiniz detayları daha kolay bir şekilde fark etmeye başlıyorsunuz. Çünkü bambaşka bir ciddiyet yükleniyor işin içine. Bu yüzden bu yöntemin getireceği ekstradan olan o minik stresi çok da yaşamayacak olanlarınız varsa bunu mutlaka denesin ki buna paralel gene herkesin uygulayabileceği muazzam ama bir o kadar da ufak bir stratejimiz daha var. 5 tane daha yöntemi. Nedir bu 5 tane daha yöntemi? Ders çalışmalarınızın esnasında sıkılıp artık kaleme kağıdı daha fazla sabredemeyeceğim deyip kalemi kağıdı bırakıp dersten uzaklaştığınız oluyordur illaki hepinizin. Bu gibi anlarda bir yazı okumaktaysanız 5 sayfa daha okuyacağım veya 5 dakika daha okuyacağım. Test çözüyorsanız 5 soru daha çözeceğim gibi bir yaklaşımla bitirirseniz onu, bu sizin sıkılma direncinizi artırıyor. Dolayısıyla odaklanama problemini biraz daha azaltmış oluyorsunuz. Ayrıca bu yöntem şöyle de bir kapı açıyor. Ben 5 tane daha soru çözüp öyle bırakacağım dersen belki 6. soruyu çözmene, belki 7.yi oradan devam edip bir 15-20 dakika daha çalışmana sebebiyet verebiliyor bazen ki bu benim uygulamayı en çok sevdiğim, bende en çok işe yarayan ve özel ders öğrencilerimden de en güzel feedbackleri aldığım yöntemlerden birisiydi. Ayrıca şuna da mutlaka değinmek istiyorum. Hepinizin böyle gereksiz faaliyetleri vardır. Böyle ders çalışırken bir anda kendini kalemle oynarken bulma, çok fazla el kol kıpırdanmaları yapma gibi hareketleri vardır illaki birçoğunuzun. Bunlardan olabildiğince kaçınmaya çalışın. Çünkü dikkat edin, genelde bu odaklanama problemi yaşayan insanlar böyle çok kıpır kıpır, çok hareketli kimseler. Ama daha konsantrasyon gücü yüksek kişilere bakarsanız onların daha soğukkanlı, daha sakin, daha dingin insanlar olduğunu görebilirsiniz. Ki bu dediğimin sağlam bir bilimsel araştırma temeli de var. Ben gidip bunu okuma zahmetinde de bulundum. Olabildiğince bu gereksiz el kol hareketlerinden, kıpırdanmalardan kaçınırsanız enerjinizi daha çok koruyorsunuz. Otokontrol mekanizmanız güçleniyor. Ve bu sayede dediğim gibi konsantrasyon gücünüzde artış gösterebiliyor. Eğer ki dikkat toplama problemi yaşayanlardan biriyseniz bu söylediğim minik hareketlere de dikkat edin mutlaka. Ayrıca direkt dikkat toplama problemi yaşayan insanlara hitap eden ders çalışmaya başlangıcı resitalleştirecek güzel bir yöntem daha var. Başlamadan önce alın elinize bir kalem, kağıda, boş bir kağıda yana yatık 8, yani bildiğiniz sonsuz işaretleri çizin. İlk önce büyük sonsuz işaretleri, daha sonra onu giderek küçültme, daha sonra kalemi sol elinize alıp sol elinizle yapmaya çalışma, daha sonra da her iki elinizle birlikte yapmaya çalışın. Bir 2-3 dakika boyunca bu egzersizi yapın. Bu egzersiz sayesinde beyninizin hem sağ hem de sol görsel alanları çalıştığı için gene küçük bir egzersizle daha, gene küçük bir ders çalışmaya başlangıcı resitalleştirme hareketiyle daha Konsantrasyon gücünüzü yükseltebiliyorsunuz. Ve son olarak hiç üşenmeden bir alışkanlık haline getirmenizi istediğim bir yöntemden bahsedeceğim. Bunu bilerek sona bıraktım. Çünkü bunu yapmanızı özellikle ben bizzat rica ediyorum sizden. Şöyle ki ders çalışıyorsunuz veya deneme çözüyorsunuz, fark etmez. Bir soruyu okurken bir anda hayal dünyanıza gittiğinizi varsayın. O geçiş anını fark edemiyorsunuz ama dikkatinizin dağıldığını, artık soru çözmekten baya baya koptuğunuzu anlayabiliyorsunuz bir yerden sonra. Bunun olduğunun ilk fark ettiğiniz anda kağıda bir çizik atın. Daha sonra tekrar çalışmaya başlayın. Aynısı yaşanınca tekrar bir çizik daha, tekrar bir çizik daha ve bunu ders çalışmanız bitene kadar uygulayın. İşte ilk yaptığınızda atıyorum 17 tane çizik attınız. Bir sonraki ders çalışmaya oturduğunuzda tekrardan aynı yöntemi uygulayın. Daha sonra tekrar oturduğunuzda tekrar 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 bu yöntemi ısrarla sabırla uygulamaya devam ederseniz bir yerden sonra attığınız çizik sayısı azalacak. Çünkü artık beyniniz kendini kontrol ettiğinin farkında ve ipleri eline almaya başlıyor o noktadan sonra. Dediğim gibi dikkat toplama problemi yaşıyorsanız bu egzersizi bıkmadan, usanmadan bir alışkanlık haline getirerek sabırla yapmanızı özenle rica ediyorum. Dikkat toplama problemi de herkeste farklı sebeplerden dolayı da baş gösteriyor olabilir. Sizler de yorumlarda neden dikkat dağınıklığı yaşadığınızı düşünün ve bunu belirtin. Bunu engellemek için, bunun önüne geçmek için neler yaptığınızda lütfen bizlerle, şampiyonların yolunda yürüyen arkadaşlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bugün bahsettiğim konu gerçekten küçük gibi görünen ama etkisi büyük olan, önemli üzerinde durmak istediğim bir konuydu. Benim de sınav senemde uyguladığım bazı yöntemlerle nasıl dikkat dağınıklığı problemimi aştığımı anlattım sizlere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.